Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizinle PostgreSQL'i indirmeyi, nasıl indireceğimizi, nasıl kuracağımızı göreceğiz. Şimdi Google'a Download PostgreSQL yazıyoruz, tıklıyoruz. Buradan işletim sisteminizi seçiyorsunuz. Benimkisi Windows. Ben zip olarak indireceğim. Zip arşiv olarak. Buradan da 17 versiyonunu indireceğim. Şuna tıklıyorum.
İndiriliyorken biz de birazcık PostgreSQL'in ne olduğundan bahsedelim. PostgreSQL açık kaynaklı, ilişkisel bir veri tabanı yönetimi sistemi. Yani veriyi sadece saklamıyoruz. Aynı anda birden fazla kullanıcının erişimini yönetmek istiyoruz. Veri bütünlüğünü korumak istiyoruz ve yapılan işlemlerin güvenli bir şekilde tamamlanmasını istiyoruz. Bunu da bize açık kaynaklı ilişkisel bir veri tabanı sağlıyor. Yani PostgreSQL ile biz sadece veriyi saklamıyoruz.
İndi. Bunu şimdi ben sağ tıklayıp diyorum ki klasörü ayıkla.
Peki biz neden PostgreSQL kullanıyoruz? Şimdi PostgreSQL'in en önemli özelliklerinden bir tanesi güvenilir olması. Şimdi bu güvenilirlik ACDI adı verilen dört temel kurala dayanıyor. Şimdi ACDI derken şunu ifade ediyoruz. Atomicity, yani bir işlem ya tamamen yapılıyor ya da hiç yapılmıyor. Consistency, işlem sonunda veri kurallara uygun durumda mı? Ona bakıyoruz. Çünkü işlemin sonunda verinin kurallara uygun durumda olması önemli. Isolation, aynı anda yapılan işlemlerin birbirini etkilememesi. Isolation, izolasyon. Buradan aklında tutabilirsin. Durability, bu da commit edilen veri kalıcı. Sistem kapansa bile kaybolmuyor. Yani burada özetle PostgreSQL veriyi yarım bırakmıyor ve bozulmasına da izin vermiyor.
Tıklıyoruz. Bunu buradan keselim. Gidip bizim yerel diskimizde yapıştıralım.
Geldim. Bunun içine tıkladığımızda ne var? Bin var, lib var ve share var. Süper. Buradan çıkıyoruz. Buraya yeni klasör oluşturuyoruz. Yazıyoruz ki pg data. Tamam. Yaptık. Sonra cmd'yi açacağız. Açtık. Burada şunu yapacağız. C'de klasörün içine girmek için. Ama şöyle bizim C dizinine gelmemiz lazım. O yüzden şöyle olacak. C'de PGSQL olacak. PGSQL doğru yazdık. Sonra cd bin diyoruz. Sonra şunu yazıyoruz. Initdb tire büyük D C iki nokta üst üste pg slash pg data tire büyük U Postgres tire büyük M UTF 8 sonra tire tire local eşittir C şeklinde yazıyoruz. Tamam. Zaten burada bir sonrakinde yazmam gereken kodu vermiş. Onu yazacağız. Pg alt tire C T L tire büyük D büyük C iki nokta üst üste slash pg data start. Şöyle.
Sunucu başlatıldı. Süper. PSQL'e bağlanacağız. Şimdi PSQL ile bağlanmak için de şunu yazıyoruz. PSQL tire büyük U Postgres Postgres diyoruz. Yanlış mı yazdık? Ha, yok, girdik. Tamam. Doğru. Doğru gidiyoruz. Şimdi denemek için şöyle yapacağız. Select version parantez, ay, parantezlerimizi yazıyoruz. İki nokta üst üste koyuyoruz. Güzel. Versiyonumuzun 17.7 olduğunu söylüyor. Durdurmak istediğimiz zaman da PostgreSQL'i şöyle yapacağız. Tamam. Slash Q deyince çıktık. Sonra durdurmak için az önceki kodumuzu yazıyoruz.
Veri tabanına arayüz ile ulaşabilmek için pgAdmin'i indiriyoruz. Burada pgAdmin ve 9.11'i indiriyorum ben. İndirdikten sonra üzerine tıklıyorum ve ekran açılıyor. Install for all user diyeceğiz. Next. Accept diyeceğiz. Next diyeceğiz. Next diyeceğiz yine. Install. Finish. Terminalden PostgreSQL Server'ı çalıştırıyoruz. Ayağa kaldırıyoruz. Sonra PG4 admin panelini açıp bağlanacağız. Sağ tıkla server'a tıklıyoruz. Register server diyoruz. Ve ismi giriyoruz. Ben PostgreSQL 17 olarak girdim. Sen istediğin şekilde girebilirsin.
Sonra connection sekmesine geçiyoruz. Orada da hostname'imizi yazıyoruz. Localhost. Portumuz zaten otomatik olarak yazılmış ve password'ümüzü giriyoruz. Unutmayacağım bir şey girmeni tavsiye edebilirim. Daha sonrasında kaydediyoruz. Save'e basıyoruz ve oldu. Artık kurulum aşamasını tamamlamış bulunuyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.